Dünyada özellikle altmış yaşından sonra her beş kişiden birinde görülen prostat büyümesi günümüzde erkeklerin en büyük sorunu olarak dikkati çekiyor. İnsanda yaşam süresinin artmasıyla birlikte prostat eksenli gözlenen kimi sağlık sorunları konusunda yapılmış araştırmalar kırk beş altmış yaş ekseninde her iki erkekten birinin aynı yazgıyı paylaştığı, seksen yaşından sonra ise prostat sorununun yüzde doksanlara vardığını da ortaya koyuyor. Konuya ilişkin uzun yıllardır Almanya'da hekim olarak çalışan ve halen Mainz kentinde hastalarının sorununa çözüm arayan üroloji uzmanı Doktor Yavuz Kara, prostat büyümesi sorununun ciddiye alınması gerektiğine sık sık vurgu yapıyor ve bu hastalığı tanımlarken hemen herkesin bilmesi gereken şu bilgileri de mikrofonumuza paylaşıyor.
Prostat büyümesi erkeklerde sadece erkeklerde olan bir organdır. Esas görevi idrar, e, idrardan ziyade ilk önce e, menideki sıvının büyük miktarı yüzde doksan sekizi prostatın ürettiği bir sıvıdır. Ve bu dölleme esnasında gerektiren bir sıvıdır. Hani e, spermlerin e, gerektiği enerjiyi, gerektiği mineralleri e, oluşturan bir sıvıdır. Onun dışında ikinci görevi de idrarı tutmamızda yardımcı olan bir organımızdır. Ya kırk beş yaşından sonra sebepleri bilinmeyen bir nedenlerden dolayı e, büyüyebilen bir organ. E, bunda hormonsal bozuklukların e, ileri sürüldüğü öngörülüyor. Buradaki detay iyi huylu mu, kötü huylu mu bilebilmek için e, makattan parmakla prostat yoklanır. Onun dışında transrektal bir sonografi yapılır. Onun yanına da bir prostata spesifik antijen dediğimiz bir e, e, kan testimiz var. Bunların üçü bir araya geldiği zaman e, tetikleme sonucu iyi huylu mu, kötü huylu mu tespit edilir. Ha, e, sadece parmakla yoklanan e, tetiklemelerde prostat kanserinin büyük bir kısmını tespit etmemiz mümkün değil. Sadece bu üç bulgu bir araya geldiği takdirde e, E, gereken e, bilgiyi almış oluyoruz. Bunun karşılığında da eğer herhangi bir şüphe var ise prostattan bir biyopsi alarak kanseri teyit etmiş oluyoruz. Onun sonucunda da hastanın ne gibi tedavi e, gerektiğini ondan sonra karar veririz. Bizim üroloji bölümünde sadece erkeklere e, odaklı bir bölüm değil, kadınlarımızda da e, böbrek tümörleri, idrar yollarındaki iltihap, enfeksiyonlar, onun dışında idrar kaçırma e, problemleri olan hastalarımız da mevcuttur. Hatta idrar torbası kanserine hem erkekler de yakalanabiliyor, hem kadınlar da yakalanabiliyor. Bunun dışında tabii ki e, böbrek taşları her e, cinsiyetten hastalarımız mevcut ve mevcuttur ve takip ediyoruz. Ve gereken tedavileri de öneriyoruz.
Doktor Yavuz Kara, prostatın tespit ve teşhis edilmesinde makattan parmakla yoklamanın sonuçları ve sonrasında yapılması gerekenleri de sohbetimizde dillendiriyor. Doktor Kara ayrıca teşhis ve tedavinin doğru sonuç verebilmesi için hekimler açısından önemli olan kimi belirtilere de şöyle bir pencere aralıyor.
Ee, Almanya'da biraz e, ekonomik durumlardan dolayı sadece check-up'larımızda makattan parmakla yoklamayı öngörülüyor. E, bu makattan parmakla yoklamanın iki tane anlamı var. Bir, bağırsağın çıkışında olan herhangi bir tümörü, yani bağırsak tümörünü, rektum tümörü dediğimiz tümörü tespit etme şansımız oluyor. Bir de prostatanın içinde veya kabuğun dışında mevcut olan bir kanser bulgusunu tespit etmemiz için yardımcı oluyor. Fakat bunu özellikle söylemem lazım. Çünkü orada bulunan bir bulgunun belli bir büyüklüğe sahip olması lazım ki elimizle, his, parmağımızla hissedebilelim. En azından bir santim büyüklüğünde olması gerekiyor. Ve bu yeterli olmadığı için bizim genelde üroloji arkadaşlarımız ikinci öneri de prostatta kanser testi için bir kan alınmasını önerirler ve bir de transrektal sonografiyi önerirler. Bu üç muayene tekniği bir araya geldiği zaman hemen hemen yüzde seksen, yüzde doksana yakın e, e, iyi huylu mu, büyük, kötü huylu mu bir bulgu var mı diye e, söylemek mümkün. Ha, eğer kötü huylu bir şey tespit edilirse bunu da prostattan biyopsi alarak e, anlayabiliyoruz. O tespitten sonra eğer hastada herhangi bir e, patolojik bir durum var ise gereken ameliyatsa ameliyat olabiliyor veyahut ışın tedavisi söz konusu olabiliyor. Onu hastanın e, yaşına göre, sağlık durumuna göre hastayla bir bir konuşup hangi tedavi yöntemi o hasta için uygunsa onu öğren- öneriyoruz.
Prostat ve tedavi yolları konusunda yıllanmış bilgi birikimine sahip deneyimli ürolog Doktor Kara, prostat kanserine dikkati çekerken farklı uluslarda yapılmış bazı güncel araştırmaları da değerlendiriyor. Doktor Kara, prostat ve beslenme arasında doğrudan veya dolaylı bir ilişkiye de şöyle parmak basıyor.
Bizim tıpta şöyle bir karşılaştırmalar var. Mesela e, bitkisel ürün, ürün tüketen erkeklerde e, kıyaslamalar yapılmış. Mesela Çin veya Japonya'da bunlar ağırlıklı e, sebze ve meyve tüketen topluluklar oldukları için e, bakmışlar beyaz kesimdeki yaşayan insanlara Avrupa veya Güney, Kuzey Amerika'daki yaşayan beyazlarla kıyaslıyorlar. E, bu kıyaslamalar sonucu görülüyor ki e, beslenmenin büyük bir rolü olduğu ortaya çıkıyor. Ha, nasıl ortaya çıkıyor? E, yaşlarını kıyaslayan e, insanların e, mesela Çinlilerle Amerika'da yaşayan beyazların arasında tespit edilen şu ki beyazlarda bu kanser, prostat kanseri yüksek bir oranda çıkmak çıktığı ortaya çıkıyor. Bir de şöyle bir e, tespitleri oluşmuş. Orada yani Amerika'da yaşayan Çinliler, Asyalıları inceleme kapsamına alıyorlar ki burada da şöyle bir e, şey ortaya çıkıyor. Orada yaşayan beyazlarla eşdeğer riske sahip olduklarını gösteriyor. Ha, bunun sonucu işte kesinlikle bir e, beslenmenin büyük bir önemli taşıdığını ortaya koyuyorlar. Ha, bu beslenmeler mesela Amerika'da e, büyük bir et tüketimi var. E, yağlı ürünler tüketimi var. Fast food dediğimiz ürünlerin bu gibi şeylere, e, tetiklemelere sebep olduğu e, düşünülüyor.
Urolog Doktor Kara, prostat tedavisinde hekim ve hasta arasında sıkı bir işbirliğinin olması gerektiğini de sık sık vurguluyor. Doktor Kara bu tedavi sırasında sağlık kasalarının masraf karşılanması bağlamında izlediği bazı yöntemleri de sizler için şöyle değerlendiriyor.
Bahsettiğim şekilde bu M R sadece prostatta e, için üretilmiş bir yöntem. Buna e, multiparametrische Tesla drei M R T diyoruz. Burada herhangi bir e, kanser şüphesi bulgusuna rastlandığı zaman e, aşağı yukarı yüzde seksen yüzde doksana yakın bir netlik söz konusu. Ama burada da parça alınmadan herhangi bir tedavi yapılmıyor. Orada herhangi bir şüphe dahi olsa muhakkak o bulgudan e, nokta atışı yaparak parça alınıyor. Bu bizim e, teşhisimiz için e, çok avantajlı bir yöntem olarak e, e, ortada. Şu an bahsettiğim şekilde sigortalar karşılamıyor ama ileriye dönük bir zamanda muhakkak karşılayacaklardır diye düşünüyorum.